Evet, soruda diyor ki numaralı ifadelerden hangisi Serdar'ın tevek-, tevekkülü ile ilişkilendirilebilir? Şimdi tevekkül neydi tevekkül? Tevekkül elinden geleni yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmaya tevekkül den-, denir. Hangisi yanlış, e, tevekkül anlayıştır? Aslında bunu arayacağız. Çok çalışarak, Serdar çok çalışarak çalışmış, elinden geleni yapmış değil mi? Yeni bir araba satın aldı. Her yolculuktan önce arabasının bakımlarını yaptırdı. Bak yine elinden geleni yaptırmış. Serdar memleketin arabasıyla giderken Allah'ım bana yolculukta yolculuk nasip et dedi. Yine, e, duasını etmiş. Bakın bu ikisini de elimden geleni yapmış. Burada da duasını etmiş. Tevekkül anlayışı tamamlanmış. Ama dörtte de diyor ki yolcu sırasında sevdiği müziği dinledi. Bu sadece kendini mutlu etmek için yaptığı bir şey. Tevekkül inancıyla alakası yok. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet, her sene çıkan bir yasa sorusu. Buna göre evrensel yasalarla ilgili hangisi söylenebilir sırasıyla diyor. Bakalım. Ev alma, komşu al. Bu ne yasasıdır aslında? Komşuluk ilişkileri toplumsal yasadır. Fizikselleri eledim. Ee, acıkan doymam, susayan kanmam sanır. Aslında bu insanın biyolojisiyle alakalı değil midir? Biyolojik yasa çıktı ama sonuncu da, sonuncusuna da bakalım. Demir tavında dövülür. Ee, bu deyim ise aslında fiziksel yasalara karşılık gelir. Zaten çıktı cevap ama cevabımız A seçeneğidir. Mekke'de Müslümanların hemen hemen hepsi hicret etmiş, geriye Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kalmıştı. Gün boyu ikisi hicreti nasıl yapacaklarını, kimlerden yardım alacaklarını, nereye girecek, gizleneceklerini konuştular. Çünkü kimse hicret etmesini istemiyor. Yakalanırsa diyor sizi öldüreceğiz diyorlar. Tamam, öldürülecekleri biliyorlar. Gizli bir şekilde yapmaları lazım ama evin önüne de pusu kurulmuş. Daha sonra yola çıkıyorlar. Onların hicret edeceği haberini alan Mekkeli müşrikler onları aramaya başladılar. Normalde Mekke'den Medine'ye giden insanların kullandıkları yolu kullanmayıp ters istikametteki Sevr mağarasındaki, e, mağarasına gitmeleri düşmanın takibinden kurtulma amaçlı yapılmıştı. Müşrikler çünkü çöldeki ayak izi e, zor kapandığı için ayak izleriyle mağaraya kadar geldiler. Daha sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, ya Resulallah, eğilip ayak, e, ayaklarının dibine bir baksalar bizi görecekler, ne yapacağız dedi. Bunun için üzerine Peygamber Efendimiz şu, şunu söyledi. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Allah'ın yanlarında olduğu iki kişi hakkında neden endişe ediyorsun? Allah zaten seninle beraber ya diyor. Allah'ın yanlarında olduğu insanlar hakkında neden endişe ediyorsun diyor. Tamam mı? Bununla ilgili hangisi söylenemez?
Diyor ki pasif bekleyişi tevekkül saymıştır. Şimdi tevekkül zaten pasif bir bekleyiş değil. Onlar gitmişler, gizlice farklı bir yoldan gitmişler, işte düşmanı şaşırtmak için elinden geleni yapmışlar. Gerisini Allah'a, bir de üstüne demiş ki üzülme, Allah bizimle beraber demiş. Pasif bir bekleyiş yapmamışlar zaten. Eledim. Bir olmayanı eliyorum zaten. İkiye bakalım. Allah'a tam teslimiyet. Evet, Allah'a inan, Allah sana zaten yardım edecek diyor. Tam teslimiyet vardır. Elinden geleni yapıp, cevap çıktı, bunu da okuyalım. Allah'a tevekkül etmiştir. Tevekkül inancının asıl tanımı budur zaten. Hangisi söylenemez dediği için yalnız bir A seçeneğidir. Evet, diyor ki bir parça verilmiş. Bu parçada ifadelerden hangisi, e, maddelerden hangisi ifade etmektedir? Bakalım, yardımlaşma ve dayanışma içinde olan insanların üzerinde durması gereken bir konuda şudur. Bazen yardıma ihtiyacı olan insanlar bu durumu dile getiremezler, yani yardım isteyemezler. Bu yüzden varlıklı kişilerin yardıma muhtaç olanları bulmak için gayret göstermesi gerekir. Yani e, bunu e, zengin olan insanların gayret gösterir. Yani ben fakirim diye bağırmaz zaten asıl yardıma muhtaç olan insanlar diyor. Bakalım hangi e, hadislerden hangisinde karşılıktır? Karşılık gelir. Fakirleri araştırıp bulunuz, görüp gözetiniz. Alırım değil mi? Kendiniz araştırın. Fakirler bağırıp çağırıp ben fakirim diyemez. Asıl gerçek fakirler diyor. Komşusu açken tok yatan bizden değil. Herkes kendi komşusundan sorumlu olursa kimseye uzakları araştırmaya gerek kalmaz diyor. Bunu da alırım. Kardeşinin güler, güler yüzle karşılaman iyi bir sadakadır. Güler yüz sadakadır ama araştırmakla, fakir insanları araştırmakla alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman elerim. bir ve iki olan cevabımız B seçeneğidir. Hicri yüz doksan dört yılında Buhara kentinde dünyaya gelen İmam Buhari küçük yaşlardan itibaren dini dersler almış, daha sonra uzun seyahatler sonunda derlediği hadislerle geniş bir kütüphane meydana getirmiştir. Eşi onun adı, e, onun odasında adım atacak yer bulunmadığına şikayet etmiş, bir gece uyuyamamış, o güne kadar yazdığı hadisleri hesaplamış ve iki yüz bin hadis kaydetmiştir. İslam dünyasının en tanınmış güvenilir hadis kitaplarından Sahih-i Buhari isimli kitabını hazırlayan İmam Buhari'nin hazırladığı bu çalışma bugün bile Müslümanların kullanıp faydalandığı en büyük kitaptır. Gerçekten İmam Buhari'den Allah razı olsun. Buna göre İmam Buhari ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor bakalım. Söylenebilir diyor bakalım. Yazdığı eser sadaka-i cariyeydi. Sadaka-i cariye neydi? Üçe ayrılıyordu. Bir, faydalı ilimdi. Faydalı ilim. İki, işte cami, işte sebil, okul yaptırmak ya da ağaç dikmek. Üç de hayırlı evlattı. Burada hangisine giriyor? Faydalı ilim yaydığı için. Sadaka-i cariye alırım. Büyük emek ve gayret göstererek kitabını hazırlamıştır. Evet, gerçekten o kadar emek vermiş ki uyuyamadığı zamanlar olmuş. Bunu da alırım. Eserlerini yazmak zekat görevini yerine getirmiştir. Bu zekatlıkla alakası yok. O zaman bir ve iki cevabımız B seçeneğidir.
Evet, uzun bir soru diyor ki bazı insanlar ki zekatlarını verirken başka insanlar ne kadar cömert ve yardımsever desinler diye verir. Yine bazı insanlar zekat verdikleri kişiden karşılık bekler ya da zekat verdikleri kişiyi sözleriyle ve hareketleriyle kırarlar. Oysa Kur'an-ı Kerim zekat verirken bunlardan uzak tutması için şu ayetler vermiştir. Yani hangisi bu ayetleri devam ettirirse bütünlüğü sağlanmış olur. Yani zekat verilecek, verecek insanlara bazı uyarılarda bulunmuş. Bunu bulmaya çalışacağız. Bakalım. Ey iman edenler, kazandıklarını iyilerden ve e, rızık olarak olarak yerden çıkardıklarınızdan harcayın. Yani helal kazançtan bahsediyor. Bunu almam. Eledim. De ki harcadığınız her şey ana baba, yakınlar, öksüzler, yoksullar, yolda kalmışlar içindir. Allah yapacağınız hayrı bilir. Bu bir dursun. Kimlere vereceğimizle alakalı aslında. Bunu da eleyebiliriz. Neden bir dursun demiyorum? Çünkü kimlere vereceğimizi soruyor. Bu nasıl vereceğimiz paragraf bize nasıl vereceğimizi söylüyor. Bunu da elerim. C seçeneği diyor ki ey iman edenler, Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan kimse gibi başa kalkmak, başa kakarak, incitmek suretiyle hayırları boşa çıkarmayın ya da başa kalkmayın, incitmeden sevabınızı yapın, zekatınızı verin. Çıktı. D seçeneğine de bakalım. Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu her başağın yüz tane olmak üzere yedi başak veren tanenin durumu gibidir. Allah dilediğini kat kat verir. Allah'ın lütfu ne geniştir. Burada da zaten sevap pointlerden bahsettiği için Pandişkom cevabımız C seçeneğidir. Gözleri görmeyene rehberlik etmen bir sadakadır. Sağır ve dilsizi anlayacak bir şekilde anlatman, ihtiyacını gider, gidermesi için ona rehberlik etmen sadakadır. Derman arayan dertliye yardım için koşturman, koluna gelip güçsüze yardım etmen sadakadır. Konuşmakta güçlük çekenin meramını ifade ed- edivermen de sadakadır. Yani sadaka maddi de olabilir, manevi de olabilir diyor. Hangisi diyor e, bu hadisten ulaşılabilir? Yardıma muhtaç duyan kimseye ihtiyaç duyduğu konuda maddi manevi, onun derdini dinlemek bile onun ihtiyacını karşılar. Buna bu durumlarda diyor bu bile sadakadır diyor, alırım. Yapacak yardımın maddi imkanları ölçülebilir olması şarttır. Hayır, bunların hiçbiri maddi değil. Eledim. Yardım yaparken alan kişinin minnet altında bırakması doğru değildir. Evet, doğru değildir. Ama burada ondan bahsetmiş mi? Hayır. O zaman yalnız bir A seçeneğidir. Dini iyi bir şekilde öğrenin ve dini inanç ilkelerini iyi bir şekilde hayatını geçiren bir kişi. Her şeyi yaratan sonsuz ve kudret sahibi olan yaratıcının varlığına inanır. Rabbimiz kendinize her zaman yakın olduğunuzu bilir. Allah'ın kendisine inanan ve sığınan kullarını sevdiğini, onlara yardım edeceğini unutmaz. Ve karşılığında olumsuz durumlarda sabırlı olur ve Allah'a sığınır. Gerçek Müslüman inanan insan diyor. Yani sabreder diyor. Neye karşı diyor? Zorluklara karşı. Zorluklara karşı diyor sabır eder diyor. Dayanıklı olur diyor. Bu da hangi seçenekte mevcut? C seçeneği.
İslam'da hem Müslümanın kimseye zarar vermemesi, haksızlık yapmaması hem de zarar veren varsa, bir haksızlık, bir kötülük varsa o kötülüğe gücü oranında müdahale edip önlemeye çalışması. Kimi zaman eliyle, kimi zaman diliyle, kimi zaman kalbiyle. Yine bakın hadiste diyor ki her kim bir kötülük işlediğini görür ve eliyle engelleyemezse, gücü yetmezse engellesin. Eliyle engellerse engellesin. Engelleyemezse, buna gücü yoksa diliyle engellesin. Diliyle engelleyemiyorsa e, kalben engel olma arzusunda bulunsun. Yani ne kadar kötü yapıyor. E, keşke elimden gelse de bunu engelleyebilsem diye düşünsün diyor. Eğer ki herkes bana dokunmayan yılan bin yaşasın anlayışıyla hareket ederse bir süre sonra kötülük, kötülük to- toplum olur. Kimsenin kimsenin umurunda olmaz. İslam'da temel bir dayanışma anlayışı vardır. Temel gayesi insanın inanın bir başkasının hakkına zarar verecek e, zarara engel olması gerekmektedir İslam için. Yani diyor ki diğergamlık yapmayın, vurdum duymazlık yapmayın diyor. Neyden, neyi uyarmış? Vurdum duymaz olmak, zaten cevap vermişim. D seçeneğidir. Şimdi pandalarım diyor ki doğruluk sıdık demektir. Doğru sözlü olmak ifadesi ifade edilir ve dürüst olmak, kimseyi aldatmamak, kendi aleyhine de olsa her zaman doğruyu söylemek gibi davranışlarla kendini gösterir. Bütün peygamberler ortak özellikleri sıdık. E, ortak özellikler arasında sıdık da vardır. Neydi? Doğru sözlü olması. Hazreti Muhammed hayatı boyunca bu özelliği ile bilinmiş ve insanlar ona o bu konuda sonsuz güven tanımış. Hatta El Emin lakabı da kullanıyordu. O kadar doğru söz ve güvenilirdi ki cahiliye toplumundan bahsediyorum. Bir de öyle bir toplumda. Nitekim düşmanlar bile Hazreti Muhammed'e yalancı demediler. Büyülenmiş, işte kafası karışmış, yalan söylüyor demediler. Hep büyülenmiş, kafası karışmış gibi e, şeyler söylediler. Buna göre hangisi anlatılan kavram hangi hadiste yer alır? Bakalım. Ee, peygamberlerin doğru sözlü olduğunu bulmamız gerekiyor. Bakın D seçeneğinde diyor ki Allah'a inandım de sonra da dost doğru ol. Zaten bu ne demekti? Sıdık demekti. Cevabımız Denizli.